Merhaba arkadaşlar, L P S Minik kanalına hoş geldiniz tekrardan. Aslında bir kere dedim. Hoş geldiniz. Bugün böyle bir kağıt gördünüz. Bu ne? Bu ne? Neye benziyor? Anlamıyorsunuz. Şöyle baksan şeker mi, giysi mi, ne olduğunu anlayamıyorsunuz. Peruk mu? Ben size nasıl saç çizilir onu göstereceğim. Bunun, bu bir manken. Manken çizdim bir tane. Böyle tutuyor şunu. Burası saç bölümü olacak. Ön kısımdan bakmış. Arka kısmı değil. Hemen başlayalım isterseniz. Ben uzun saçları çok severim. O yüzden uzun saç yapmayı tercih ediyorum. Önce kakül yapmak istiyorum. Kaleminizin ucu küt olması gerek. Ben kara kalem gibi bir şey oluyor. Böyle kafanın biraz içine çıksın. Kafayı öylesine çizdim yani. Saç için çizdim. Kahkül çizeceğim. Ben kahkül bütün hepsini çiziyorum yani. Kahkülsüz bir tane, bir tane bile resmim yok. Yani alıştım ben buna. Şimdi kahkülü çizdik. Görüyorsunuz. Şimdi bunun arkadan da bir şey olması lazım. Tek önden görünmemesi lazım. Yani bir minişle göstereyim. Şu miniş. Şu saçlarını şurada olmadığı için bunun da biraz daha yüksekte olması gerekiyor. Ben de orayı çiziyorum şimdi. Örgülü yapacağım bu saçı. Örgü videomu koyarım herhalde. Nasıl örgü çizilir. Öyle. Bir video koyayım ben. Şimdi örgü çizmeyi de göstereyim. Hemen şuraya. Buradan bakarak direkt artık örgü çizebilirsiniz. Nasıl bir şekilde olsun bu şekilde. Evet, ben çizdim. Gördüğünüz gibi şöyle bir şey. Bir iki çizginin içinde çizdim. Nasıl boyutlarda çizmek isterseniz çizebilirsiniz. Ama bunları çıkarmayacağız. Bunları o yüzden çizdik. Evet. Şimdi en önemli kısım, yoksa yapamayız. Bunu böyle. Bunu böyle. Şöyle dikkatli izlerseniz zaten örgüye dönüştüğünü anlayacaksınız. Şu alt kısım pek güzel olmadıysa da oldu. Sonra şuraya bir tane daha çizgi çizin. Şuradan da şöyle yapalım. Bir toka çizersin. Böyle de bitirelim. Böyle de örgü çiziliyor. Ben de buna minicik şekilde yapacağım. Artık onu görmenize çok gerek yok herhalde. Ama yani bir bakın. Bundan da çok ince olmuş sanırım. Mini minicik. Zaten örgü dediğin biraz uzun olmalı ve kalın. Şöyle yapalım.
Biz küçükken, ben yani küçükken örgüyü çok kötü çiziyordum. Ta ki bu fikri bulana kadar. Çok kötü çiziyordum yani. Acayip kötü. Böyle şurası hiç yakışmıyorsa orayı da biraz kalınlaştırıp şöyle şuralara yaptığımız gibi bir şeyler eklemeye çalışıyorum ben ve oluyor. Evet. Oraya da böyle böyle çizgiler koydum. Net olmamış. Net. Siz, o zaman siz nasıl göreceksiniz? Şimdi net. Şimdi hala şuraları kaplıyorum. Ve ucuna şöyle çizgimi koyuyorum. Ee, böyle böyle bir örgü yaptım ben buna. Saç çizilir değil de nasıl örgü yapılır onu gösterdim sizlere. Umarım beğenmişsinizdir. L P S Minik kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu sefer farklı. L P S M, L P S M.